Herkese merhabalar. Gaziantep çekimlerimizi sürdürüyoruz efendim. Şahane bir firmadan selamlıyoruz sizleri. GAZİŞEHİR Özel Güvenlik firmasında yönetim kurulu üyesi Ali Bey karşılıyor bizleri. Merhabalar Ali Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tanıyalım sizleri.
Evet, şirketimiz iki bin on dokuz yılında özel güvenlik hizmeti ve özel güvenlik eğitim hizmeti üzerine kurulmuştur. İşimiz cesaret, güven ve en önemlisi dürüstlük üzerinedir.
Peki son olarak neler söylemek istersiniz?
Evet, güçlü kadromuzla inşallah yolumuza devam edeceğiz. Bizleri tercih eden firmalarımıza, özel güvenlik kardeşlerimize de ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Evet, bizler de çok teşekkür ederiz. Başarılarınız daim olsun.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar dilerim sizlere de.
Sağ olun. Efendim, yönetim kurulu üyesi Ali Bey ile konuştuk. Röportajımıza diğer yönetim kurulu üyesi Hakan Bey ile devam edeceğiz. GAZİŞEHİR Özel Güvenlik firmasındaki röportajımıza şimdi de firma yöneticilerinden Hakan Bey ile devam edeceğiz. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk. Burada vermiş olduğunuz hizmetleri konuşalım mı?
Olur tabii ki. GAZİŞEHİR Özel Güvenlik Şirketi olarak öncelikle bina ve tesis güvenliği olmak üzere V I P, şahıs koruma, festivaller, konserler, fabrikalar, okullar, miting ve toplantı alanları, sahne gösterileri ve konserler gibi hizmetler vermekteyiz.
Peki Hakan Bey, tercih edilme nedenleriniz nelerdir?
Öncelikle Gaziantep ve e, Güneydoğu Anadolu bölgesinde e, hizmet vermekteyiz firmamız olarak. E, tercih edilme sebebi olarak da firmalarımız e, genç, atik ve dinamik personellerle bu kadroyla beraber motivasyonumuzu yüksek bir şekilde eğitim ve hizmet sektörüne yansıttığımız için firmalar tarafından talep ve tercih edilmekteyiz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun.
Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.